Merhaba arkadaşlar. Nermin'in kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere kefir nasıl mayalanır onu tarif etmek istedim. Bakın arkadaşlar, bu kefir mayası canlı, sürekli çoğalıyor. Yaptıkça yaptıkça kendisi çoğalıyor bu kefir mayasının. Bugün sütçümüzden süt aldık. Onu kaynattım ve biraz ılımasını bekledim. Şimdi arkadaşlar bu sütten şöyle de bir kavanozumuz var. Böyle buraya kadar biraz süt koyacağız ve onu nasıl mayaladığımızı göstereceğim ben bugün size. Şimdi arkadaşlar kavanozumuza sütümüzü koyuyoruz. Yalnız sütümüz ılık olacak. Kesinlikle sıcak olmayacak. Çünkü kefir mayası canlı. Yanar eğer çok sıcak olursa. Arkadaşlar kefir, bu kefir mayası marketlerdeki satılan hazır mayalara benzemez. Bu canlı bir kefir mayası. Biliyorsunuz kefir çok faydalı. Siz yine internetten girip bakabilirsiniz faydalarına. Benim özellikle B on iki eksik olduğu için sürekli kefir içiyorum. Çocuklarıma da içirmeye çalışıyorum. Şimdi bu sütü biraz daha ekleyeceğim. İsterseniz iki günde bir mayalayabilirsiniz. Tabii kaç kişi içiyor orasına göre değişebilir. Evet. Şimdi bu kadar sütümüz yeterli. Arkadaşlar şimdi mayamızı katacağız. Ama burada bir püf noktamız var. Bu kefir mayasına asla ve asla şey metal değmeyecek. O yüzden şey eleğimiz özellikle plastik, kabımızda cam, ağzını da zaten metal falan herhangi bir şeyle kapatmayacağız. Onu da size göstereceğim. Şimdi sütümüz ılık. Bunu içerisine sadece bırakıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar ağzına böyle bir tülbentimiz var temiz. Bununla böyle kapatıp lastikle böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Ve bunu Işık almayacak bir dolap içerisi olur. Bir yere, dışarıya, buzdolabına falan değil, dışarıda bir dolap içerisine, ışık almayacak bir yere koyacağız. Orada mesela bunu şu anda saat dörtte yaptık. Ertesi gün saat dörte kadar e, bu durabilir, e, kefirimiz olur. Ama ekşi seviyorsanız biraz daha geç e, süzebilirsiniz. O zaman e, biraz daha ekşi olur arkadaşlar. Bunu şimdi biz dolabımızın içerisine koyacağız. Yarın dörtte süzeceğiz. Evet arkadaşlar, kefirimizi yaptık gördüğünüz gibi. Üzerinden tam yirmi dört saat geçti. Şimdi açıyoruz ağzını ve hep birlikte bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, kefirimiz yoğurt mayalanır gibi böyle tuttu. Şimdi bunu böyle biraz sallıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz sallıyoruz. Çok güzel tutmuş kefirimiz. Şimdi bunu böyle yavaş yavaş süzeceğiz. O canlı mayayı ayırt etmek için yapıyoruz bunu. Böyle biraz biraz koyup süzüyoruz. Arkadaşlar, kefirimize kesinlikle metal değmeyecek. O yüzden plastik e, süzgeçte süzüyoruz. Ama e, süzdükten sonra bir kabın içerisine koyabilirsiniz. Metal ya da cam fark etmez. Ben sürahinin içerisine koyuyorum. Daha rahatça doldurabilmek için. Sadece mayaya değmeyecek metal. Süzdüğümüz kısım sorun değil, yani oraya değebilir. Bakın, mayamızı süzüyoruz. Mayamızı ayırt ediyoruz yani. Sadece mayamız metale değmeyecek arkadaşlar. Diğer kısmı değebilir. Tamam. Evet. Çok güzel tutmuş gördüğünüz gibi. Eğer ekşi isterseniz biraz daha uzun tutabilirsiniz. Mesela şu anda saat dört, gece biraz daha on bir on iki gibi akşam süzebilirsiniz. Ya da ertesi gün süzebilirsiniz. Kesinlikle hiçbir şey olmaz. Ekşi olmasını isterseniz, ama biz genelde böyle seviyoruz. Biraz daha tatlımsı oluyor bu şekilde. Ekşi olmuyor. Evet arkadaşlar, bakın mayamızı ayırt ettik. Şimdi şimdi bir bardağa koyuyoruz. Yarına yapmayacağız. Bunu iki gün içeriz artık. O yüzden Bir bardağın içerisine koyduk mayamızı, canlı mayamızı. Şimdi üzerine süt koyuyoruz. Bu soğuk süt, yani ısıtmamıza gerek yok. Ilık da olur, soğuk da olur. Bunu üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Ve ağzını böyle bir şeyle, plastik kapakla ya da e, peçeteyle kapatabilirsiniz. Bunun ağzını bir silelim. Şunu kurulayalım. Evet, böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağzını kapattım. Böyle e, silikon bir kapağımız var. Onunla kapattım. İsterseniz peçeteyle de yapabilirsiniz. Ya da böyle bir tülbentle de böyle kapatıp ağzını lastikle şu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu buzdolabına koyacağız. Orada üç dört gün bekleyebilir. E, mayamıza hiçbir şey olmaz. Sonra kefiri içip bitirdikten sonra tekrardan çıkartıp e, tekrar ılık sütün içerisine bu kefir mayasını dökeceğiz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi doku testi yapalım. Bakın şöyle çekeyim. Koyu kıvam oldu. Çok güzel oldu. Yani böyle bir kefiri kesinlikle markette alamazsınız. Bu lezzeti de çok güzel. Koyuluğu da çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hem de diyet yapanlar için çok doyurucu. Ara öğünlerde bir bardak kefir içerseniz çok güzel doyuruyor insanı. Acıkmıyorsunuz. Acıktırmayı da geciktiriyor arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.